Özellikle doğum haritamızda neyi temsil ediyordu? Bugün kendi haritamızda hangi evde, hangi burçta çok yüzeysel değineceğiz. Devamını takipte kalın inşallah. Benim Satürn'üm yedinci evde. yedinci evde bu ne demekti? Özellikle e, sınanma, disipline etme e, konuları, e, eşle ilgili ortaklık, e, gruplar, arkadaşlar, bu konularla ilgili bol bol sınanma veriyor diyebilirim. Sevgili Hamdi Bey, sizler neler katmak istersiniz? Buyurun, söz sizde.
Ee, teşekkürler. Satürn istikrar, sınavlar ve düzenler. Ee, kişinin belli bir olgunluğa ulaşmasıdır, sınırlamadır ve imtihana çekilmedir. Öğrenilmesi gereken derstir. Ee, benim dokuzuncu evdeki Satürn'üm de bana yüksek öğrenim, felsefe, din ve seyahat e, de istikrarlı bir e, süreç öneriyor. Ve genellikle din, eğitim ve iş meseleleri konusunda da gelenekselci bir yapı vermekte.
Evet.
Tatil sonrası, izin sonrası e, görüşmek üzere tekrar.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Sema, sen neler katmak istersin?
Merhabalar. İlk başta ben e, şunu söylemek istiyorum. Tatile çıkıyoruz. Tatilden sonra hep birlikte tekrardan görüşeceğiz. E, benim de söylemek istediğim şey, benim transitteki Satürn'üm şu anda sekizinci evimde. Bu ne demek oluyor? Neler bana getiriyor? Bu konu hakkında kısa bir cümle söylemek istiyorum. Bu bana kriz getiriyor. E, krizlerden kriz beğen ve bu krizlerle başa çıkmasını öğren. E, disipline ol diyor bana. Sürekli ol, vazgeçme çabucak diyor. E, bu krizler beni çok zorlarken bir yandan da bana öğretmenlik görevi yapıyor ve kendimi nasıl korumam gerektiğini öğretiyor. Bunu öğrenmem gereken en iyi, en önemli ödevlerden bir tanesi bu. Ee, bir de sekizinci evde Satürn transitteyken e, bundan zarar görmemek için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi burs alıp burs vermek, kredi çekmek gibi, yedi cedde dua etmek gibi şeyler de yapabiliriz. Bunlar da beni korur.
Evet, çok teşekkür ederim. Özellikle kısaca Satürn tabii ki çok detayı var. Çok özet geçtik. Sevgili arkadaşlarım ve takipçilerimiz, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.